Ah sorma Jale'cim, deli olacağım, kadınım gelmedi. Sabahtan beri onu bekliyorum. Öyle de çok iş var ki. Çok nankör oluyorlar. İşi öğrenince hemen başka kapıya gidiyorlar. Tamam tamam, siz başlayın, ben geliyorum oyuna. Niye gelmedi bu kadın? Çok da iyi iş yapıyordu.
Belki hasta filandır.
Parası mı az geldi acaba? Vallahi beş bin veririm. Kadın bulmak çok zor. Adresi var bende, gider misin Cengiz?
Hı hı.
Kim o?
Merhaba.
Ne var?
Misafir böyle mi karşılanır? İçeri buyur etmeyecek misin?
Erkeğim yok evde.
Bu evde mi yaşıyorsun? Burada ha? Şu kafanı değiştir. Annem seni istiyor.
Evimden çık git. Sizde çalışmayacağım artık.
Beş bin veriyor annem.
Olsun.
Elli bin de ikramiye gönderdi. Hadi al şunları. Bekletme beni. Seni dışarıda bekliyorum. Sen çalış, kocan yesin. İş mi bu be?
Kocam sakat, ne yapsın?
Senin talihsizliğin. Eline su dökemeyecek boktan karılar saraylarda yaşıyor, sen ahır gibi yerdesin. Şu başörtünü at ya. Arabada hanım gibi otur. Ağza koyacak lokma yok. Ölüyorum açlıktan. Gel dışarıda yemek yiyelim.
Olmaz.
Niye olmasın? Aç değil misin?
İki yumurta kırarım. Daha işim var zaten.
İş beklesin.
Canın yok mu senin? Köle misin be? Zaten annemle babam bu gece dışarıda yemek yiyecekler. Yarın bitirirsin.
İstemem dedim ya.
Yemek yeriz, geliriz. Kırma beni Zeliha.
Bir yere gidemem. Şu halime bak.
Ne varmış halinde? Hay Allah! Nasıl düşünemedim? Gel benimle. Elbisem yok diyorsun. Bunlar ne?
Hanım beni keser vallahi.
Aa, bu ev benden sorulur. Ne dersem o olur. Hadi bunların hangisini beğeniyorsan giy de yemeğe geç kalmayalım. Bak, bu tam sana göre. Zeytin gözlerine, siyah saçlarına pek güzel yaraşır. Hadi, bekliyorum.
Artık içmek istemiyorum. Sarhoş mu oldum ne? Başım da çok ağrıyor.
Alışık değilsin de ondan.
Öyle şeyler bilmem ben.
Ne biliyorsun sen?
Başım, başım dönüyor.
Geçecek.
Başım.
Hiçbir şeyin kalmayacak.
Evime, evime gitmek istiyorum. Çok geç kaldım.